Selam dostlar, bugün sizlere Pulse platformundan bahsedeceğim. Öncelikle bu platforma giriyoruz, yani bu web siteye Google hesabımızla e, giriş sağlıyoruz. Giriş sağladıktan sonra şuradan sağ üstten e, cüzdan kısmında cüzdanımızı bağlıyoruz buraya. Sonra şurada e, wallet'ımızı görebiliyoruz. Gerekli ayarlar kısmı var. E, Use token diyor. Şöyle gireyim bu kısma. Buraya gelecek projelerden bahsediyor. E, burası bazı markalarla, bazı coinlerle, bazı tokenlarla, bazı projelerle anlaşıp ücretsiz olarak bizlere coin veya token dağıtıyor. Şöyle earn token diyorum. Bizim kullanacağımız kısım burası. Şöyle sayfa yenilensin. Gördüğünüz gibi en son Gamma dağıttılar. Ondan önce Carlita yani Lita token dağıtıyorlardı. Peki bunları nasıl kazanacağız? Buraya sadece Google hesabımızla bağlanacağız ve bir adet cüzdan bağlayacağız. Cüzdan bağladıktan sonra burayı takip etmemiz gerekiyor. Buraya yeni bir şey geldiğinde gördüğünüz gibi sekiz bin yüz doksan beş holders diyor. Yani sekiz bin yüz doksan beş kişi bu Gamma'dan yararlanmış, almış. E, Lita'dan bahsedeyim mesela. Ben Lita'ya girdim. Bu kısma girdikten sonra burası açılıyor. O bundan önce on iki tane I M token vermişler mesela. Buradan projeleri inceleyebiliyorsunuz. Bunlar daha çıkmamış oluyor veya çıkmış coinler, tokenlar olabiliyor. Bu kısma girdikten sonra şu iç tarafı gösteremiyorum şu an. Ee, bize mesela Gamma nedir hakkında bazı bilgiler veriyor. Bilgiler verdikten sonra öğren kazan mantığında bize bazı sorular soruyor. Sorulara doğru cevap verirsek tüm ödülleri toplayabiliyoruz. Yani ben e, Gamma'da tüm doğru cevapları buldum ve dört tane Gamma token aldım. Ama mesela burada yedi tane Lita token kazan diyor. E, çoğu soruyu doğru cevap veremedim ve ben e, şöyle wallet'ıma gireyim. Sadece iki tane Lita kazanabildim. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde kazanıyoruz. Böyle cüzdanımıza geliyor bunlar. Mesela şu an e, Lita'yı cüzdanın dışına çekebiliyoruz. Şöyle tıklıyorum. E, claim diyorum. Bunu cüzdanımın dışına aktar diyorum. Benim cüzdan adresime çekmemi istiyor. Şöyle çok e, ufak bir gas fee ödeyerek bunu çekebiliriz. Ama şu an ben çekmiyorum. Böyle bir gas fee ödemek istemiyorum. E, ileride değerlenirse veya bu token herhangi bir yere çıkarsa, bir değer olursa bunu çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi soruya yanlış cevap verdiğim için e, soruları tekrar yapamıyorum. Yani sadece bir tane hakkınız var. O yüzden ben iki tane lit alabildim. Yani bu platform bu şekilde. Şöyle tekrardan earn token diyeyim. E, bu siteyi böyle incelerseniz bakın aşağıda upcoming drops diyor. Gelecek dropları burada gösteriyor. Buradan bu şekilde gelip böyle tokenlar, şeyler kazanabiliriz. İleride değerlenebilir. E, o yüzden bu siteye girip böyle doğru cevapları vererek bazı tokenları cüzdanınıza eklemenizi öneririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.